Uçak için değil de
Tabelalar değişmiş mi? Evet, çok kalabalık. Evet, çok gürültülü. Evet, bu hiç hoşumuza gitmiyor. Ama biz de varız. Bu sokaklar bizim. Bu caddeler bizim. Bu ülke bizim. Biz de varız. Oh, tamamen kapatmışlar. Yazıyı çevirmişler. Bembeyaz bir sayfa açıyoruz. Ay yıldızı gizleseniz de biz görürüz. Değil mi? Efendim? Sorun nedir? Yeterince hızlı yürüyemiyor musun insanlar yüzünden? Kusura bakma. Bugün de maraton koşmayı ver. Biraz daha yavaşlayabilirsin. Gürültüler, patırtılar, çığlıklar, bağırışlar, çağrışlar. Bu kadar arabalar, rüzgar. Her şey ama her şey onu şu anda aşırı derecede yüklüyor. Net bir şekilde görebiliyorum. Ona rağmen çabalıyor. Karşıdan karşıya geçerken elimi tutuyor. Kuralları aksatmıyor. Akıllım benim. Evet, nereye geldik biz böyle? Roza'ya mı? Biraz onun sevdiği bildiği şeylerle rahatlatmak gerek. Aa, geyik de varmış burada. Aynen, okuyalım biraz. Geyik çarpı sana ya. Bildiği espriler onu her zaman rahatlatır. Karşıya geçiyoruz hadi.
Bayraklı yuvarlığa geldik mi acaba? 23 Nisan gösterisini tam olarak izlemesek de yakınından teğet geçtik diyebilirim. Bizim bayraklı yuvarlaklığımız vardı şurada. Henüz yaklaşmadık sanırım. Yaklaştık mı yoksa? Mersin'deki konserleri de bizden öğrenebilirsiniz. Tamam mıdır? Uygun mudur? Başkan, olmuş mu? Yusuf Alp Argan Başkan. Aa, tamam. Okey.
Bayraklar var böyle dönük yuvarlak. Tamam. Gelmek üzere.
He?
Gelmek üzere.
Bak daha anca geliyor. Bak bile geçtim diyor bana.
Evet, tek tek incelemek gerek. Şehri başıboş bırakamazdık.
Bu taraftan geliyor. Emine. O buradan geliyor.
Düzgün yapıştırmışlar mı? Yoksa bir yamukluk mu var? Kurtardı. Evet. Alan açıldı. Nihayet rahatladı, mutluluk zıplamalarına geçti. Yetiş, yetişebilirsin. Nedensizce, sonuçsuzca yürüyoruz. Şu bisikletli çocuk nereye gittiğini biliyordur eminim. Biz bilmiyoruz mesela. Böyle dünyaların arasında iki uzaylı gezip duruyoruz işte. Uzaylılar nerede diyorsunuz? Biziz ya uzaylı. Zaten uzaylı gibi davranılıyor bize. Hayatın içinde. Çoktan geldik. Haberiniz yok. Evet. Bayraklı Kavşağa geldik. Favorimiz. Bayraklı Kavşağı çeken, Yusuf Alp'i çeken bir anne. Mutluyuz. Bayrağı bu kadar seven, vatanını milletini bu kadar seven bir çocuk olsun. Sanmam.
Ah, mutluluk. <laughs> Evet, görüyoruz. 23 Nisan'a yaklaştığımız bugünlerde. Çocuklar gülsün, çocuklar yaşasın, çocuklar zıplasın ya, çocuklar mutlu olsun, yüzleri gülsün ya. Çocukların yüzünün gülmediği bir dünyayı ben ne yapayım?